Togg yeni modelini görücüye çıkardı, gören hayran kaldı. Türkiye'nin otomobili Togg'un ilk sedan modeli, Adana'da vatandaşların beğenisine sunulurken başta gençler olmak üzere ziyaretçiler aracın farklı özelliklerini inceledi. Alanın ziyaretçilerinden on iki yaşındaki Mert Demirtaş, araçla ilgili beğenilerini dile getirdi. Gördüğü en güzel araçlardan biri olduğunu belirten Demirtaş, büyüyünce alacağım dedi.
Togg'un T on F modelini gördüğüm için çok mutluyum. Yani gördüğüm en iyi araçlardan birisi. Yani buraya sadece Togg'u görmeye gelmedim ama Togg'u görmemle yani yetti benim için Teknofest Togg'u görmemle. Bir sürü şeyler var. V R gözlük olsun, yani bir sürü şeyler var. Ama ben hangisine bakacağımı bilmiyorum çünkü çok güzel hepsi. Ee, çalışanlara, çocuklara, burada gelip eğlenen herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik olmuş hem Türkiye'miz için hem Adana'mız için. Farklı şehirlerden de okullar geliyor. Çocuk, bizim gibi çocuklar bilgileniyor her alanda. Yani herkesin emeğine sağlık. Türkiye'nin arabasını bence çok iyi bir şey. Türkiye'miz için güzel bir ekonomimiz açısından farklı ülkelerden insanlar alabilir. Ekonomimiz için güzel bir şey. İlk gördüğümde zaten, e, büyüyünce alacağım dedim, yani kafaya koydum. En güzel araçlardan birisi.
Konya Teknik Üniversitesi öğrencisi Selçuk Mirza da yeni Togg'u daha önce deneyimlemiştim, içine binme fırsatı buldum. Bu yeni modelde sedan araç kategorisinde gayet iyi. Güzel bir araç ortaya koymuşlar. İleriki zamanlarda almayı isterim dedi.
Konya Teknik Üniversitesi'nden geliyorum. Burada görevliyiz. Aynı zamanda Togg Sedan'ı görme fırsatımız oldu. T onu daha öncesinde deneyimlemiştim, içerisine binmiştim. Bu da sedan araç kategorisi olarak gayet güzel bir araç ortaya koymuşlar. İleriki zamanlarda almayı düşünüyorum.